Haberin var mı? Seni seven öldü zalim, haberin var mı?
Keşke gelmeseydi o haber. Keşke damarlarımıza kadar giren o büyülü sesi hiç susmasaydı. Ama ne yazık ki kaybettik onu. Bundan böyle hasretiyle yanacak gönlümüz.
Hasretin ile yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm.
Henüz dokuz aylıkken çocuk felci geçirdi. Hayatı boyunca da o hastalığın izini taşıdı. bin dokuz yüz yetmiş birde Altın Mikrofon yarışmasına katıldı. Aşık Veysel'in bir şiirinden esinlenip bestelediği Kükredi Çimenler'le birinci oldu.
Kükredi çimenler, açıldı
bin dokuz yüz yetmiş dörtte Dostlar Orkestrası'nı kurdu ve Anadolu pop müziğinin önde gelen isimlerinden biriydi artık. İç dünyasında ne yaşadı bilinmez ama yüzündeki gülümseme hep aynıydı. O buğulu sesiyle Türkiye'ye ümit veren, yüzümüzü güldüren şarkıları dillerden düşmeyen bir ustaydı Edip Akbayram.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
seksenler onun ve benzeri müzik yapanlar için zor yıllardı. bin dokuz yüz seksen bir seksen sekiz arasında T R T'nin yasaklı listesindeydi. Darbeci Kenan Evren'in on binlerce mağdurundan biriydi Edip Akbayram. doksanların ortasından itibaren özellikle de Türküler Yanmaz albümüyle yeni bir çıkış yaptı ve kendi çizgisinden sapmadan yürümeye devam etti. Albümünü Sivas katliamında hayatını kaybedenlere ithaf etti.
Aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun sana çocuk, aşk olsun. Acıyorsam sana, anam avradım olsun.
dokuz aylıkken çocuk felci geçirdi ama hayatı boyunca dimdik durdu.
Arkadaşlar bakmayın gözlerime, bu milyonların
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Ayten Hanım'la evlendi. İki çocuğu oldu. Müziğe olan tutkusu onların isimlerine de yansıdı. Kızına Türkü, oğluna Ozan adını verdi.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma.
Bir süredir geçirdiği zatürre hastalığı nedeniyle tedavi görüyordu. Usta sanatçı bu rahatsızlığın ardından iç kanama nedeniyle dokuz Ocak'ta tekrar Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren sanatçı Edip Akbayram, tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti.
Olmuş umutları, gökte mazi bulutları. Bu mezarda bir garip var, bu mezarda bir garip var, garip.